Von, von Tempelhof. Feldesrand, da werden wir auch gleich noch richtig rankommen. Und zwar für türkische Diplomaten, die hier in Berlin beschäftigt waren oder auch am Hofe. Ne? Also wir hatten ja dann da noch einen König und am ja, Schloss sozusagen, da waren auch türkische Diplomaten beschäftigt.
Ist gar nicht mal so dunkel, ne? Aber die Beleuchtung ist ja echt.
Und die sollten natürlich auch nach den Riten des Islams bestattet werden.
Also es geht noch, aber, aber das Bild ist auch Hammer oben.
Und das hat man dann hier auf diesem ersten türkischen Friedhof Berlins gemacht.
Ja.
Wir hier direkt auf der rechten Seite. Und wir machen auch hier einen kleinen Stopp.
Auch die Frauen auch.
Eine halbe Stunde wurde jetzt gesagt.
Evet, Şehitlik Camisi'ne e, geliyoruz.
Passt das?
Almanya'nın en eski camisi.
Okay, also so fünfzehn Uhr dreißig, ne, fünfzehn Uhr fünfunddreißig, so in dem Dreh.
Tarihi bir e, cami.
Bitte gerne hier Abfahrt wieder in diesem Bereich. Der Bus
Evet, Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'ne bağlı. Tip, e, Türk Şehitlik Camii. Ve ilk e, Müslüman mezarlığı bin dokuz yüz otuz altı, bin dokuz yüz dört, bin dokuz yüz elli yedi. Eski Osmanlı atalarımızda olduğu gibi caminin etrafına ufak alışveriş merkezi yerleri, hediyelik satış reyonu yapılmış. Yine ecdadın yaptığı gibi cami avlusunda e, ufak bir mezarlık yapılmış. Görüyorsunuz Almanya'nın başkentinde iki minareli e, Osmanlı mimarisi tarzı e, camimizi.
achtzehnhundertsechsundsechzig, ne, ähm, gab es hier den ersten Friedhof. Und seit siebzehnhundertsiebenundneunzig gab es den ersten türkischen Diplomaten in Berlin.
Also, also vor, also nach äh, Kaiserzeit, ne? Kaiserlichen Zeit.
Ja, also noch äh, vor, vor der Kaiserzeit noch, da gab es noch König und ja, Könige waren es dann schon.
Okay.
Kurfürsten nicht mehr, Könige waren es schon.
Ist das nur dieser Bereich, die äh, Friedhof?
Nee, hier hinter gibt es noch einen ganz großen Friedhof.
Okay.
Genau.
Özkan abi yukarı buradan girebiliyor muyuz biz?
Ya ben de ilk defa geliyorum. Herhalde girilir ya.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salah.
Evet, Berlin Şehitlik Camisi'ndeyiz. Burada cemaatimiz, bizden gelenler ikindi namazını bekliyorlar. Belki Türkiye'den izleyenler için e, çok da önemli olmayabilir ama Almanya'da e, Berlin'in ortasında yapılmış bir cami ve Kaiserlik'ten önce Kral Milat zamanında Osmanlı'ya tahsis edilen bu arazide e, yapılmış ve hala e, Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'ne bağlı olarak faaliyetini sürdürmeye devam ediyor. Evet, Şehitlik Camimizi gezmeye devam ediyoruz. Burada yapımından çalışanlar, emeği geçenler, kubbesini, birinci nesil büyüklerimiz, camimizin daha önceki hali.
Başlayalım. Buyurun hocam. Tekrardan hoş geldiniz. Şehitlik Camii'ne şeref verdiniz. En eski tarihi olarak yapıdır. E, bin sekiz yüz altmış altıya kadar dayanıyor. Yani bin sekiz yüz altmış altıda bu anıt gelen ikinci Osmanlı Devleti'nin büyük elçisi Aziz Efendi buraya gelip vefatı üzerine e, o zaman devlet erkanı buraya bir de, e, anıt yapılması ve bu anıtın iç-, içerisinde e, altında da onların gömülmesinden ve bundan sonra gelecek olan diplomatların da bir yerde metfun olması için burayı e, tahsis etmiştir. E, daha sonraları ikinci. Abdülhamit Han Hazretleri de bu arsanın görünür olduğu olan bu arsanın da tapulaşmasını istemiştir. Devlete, Osmanlı Devleti'ne tapu, tapulu bir şekilde geçmesini sağlamıştır. E, daha sonraları e, arka taraftaki e, havaalanı faal iken e, buralar daha çok mezarlık olarak da e, kullanılmış ve belirli bir zamana kadar da burada gömülmeler devam etmiş ve şu anda zaten dolduğu için daha fazlası e, gömülme veyahut mezarlarda ilgilenemiyoruz, devam edemiyoruz.
Şu anda da arsa olarak, arazi olarak da içerisinde bir caminin külliye şeklinde bulunması e, ve bir mezarlık bulunuyor. E, tabii ki cemiyetimiz, derneğimiz tabii ki böyle bir cami inşa etmekteki en büyük gayesi de arsanın biraz da korunmasıdır. E, arka arsanın e, hudutlarının daha çok daralmaması. E, çünkü şu karşı taraf caddeyle beraber daha da ileri giden bir arsa eskiden buraya ait idi. Sonra istimlak edildi. E, sonradan da işte bu caminin inşasıyla beraber sabit kalması için gayret edildi. E, dediğimiz gibi anıt, dediğimiz gibi anıt en önemli buranın e, tarihçesidir. E, aslında Osmanlı-Almanya ilişkileri, devlet erkanının birbiriyle ilişkilerini de yansıtır. E, Birinci, İkinci Dünya Savaşı'nda buraya gelen e, Osmanlı askerinin burada tedavi olduğunu, arka kısımlarda tedavi edildiğini ve burada şehit düşen insanların var olduğu söyleniliyor. Ee, özellikle de e, her milletten insanın buraya defnedilmesi, aynı zamanda buranın ilk e, Müslüman mezarlığının olması da e, hasebiyle gerçekleşti. Ve daha sonraları e, belediye buraların arka taraflarını hep mezarlık olarak işledi. Burası eskiden tabii ki şehir, yani Berlin olarak şehir merkezlerinin içine değil, daha çok dışarısında kalan bir ortam olduğu için genelde de e, Hristiyan kültüründe öyle bir kültür vardır. Mezarlıkları genelde şehrin dışarısına e, defnederlerdi, oraya yaparlardı. Şu anda tabii ki merkezin çok yakında kalmış oluyoruz. E, tabii şehrin gelişmesiyle, büyümesiyle ilgili. Bu camimiz de bu arsa üzerinde yapılan üçüncü camidir. Ondan önce bin dokuz yüz yirmi dört yirmi beş yıllarında ilk yapılan bir cami vardı. Ve o caminin yapımında da Hafız Şükrü Efendi çok büyük katkılar olmuştur. Aynı zamanda mezarı da bu e, burada metfundur kendisi. E, ve şu anda da bu gördüğünüz cami tabii ki Osmanlı eseri, Osmanlı e, mimarisiyle inşa edilen bir cami. Aynı zamanda yan tarafında bir kültür merkezine de sahip. Bu Türkiye'deki Safranbolu evlerinden birebir kopyasıdır kendisi. Ve bir külliye şeklinde. Onun bir alt katı da var. Orada konferans salonumuz var. Orada düğünler, aktiviteler, e, ondan sonra farklı sünnet merasimleri, böyle aktivitelere de yer verebiliyoruz, imkan oluyor. Karşı tarafta da e, kütüphanemiz, üst katında derslikler. Hafta sonu Kur'an-ı Kerim eğitimi için yaklaşık iki yüze yakın talebe geliyor. Onlar hem cumartesi hem pazar günleri burada ağırlıyoruz, okutuyoruz. E, yani genellikle hem Berlin'in ve diğer cemaat ve cemiyetlerinde bir merkezi haline gelmiş, sürekli kullanılan, ee, özellikle mesela cenazelerin hep genelde buradan kaldırılması, burada cenaze namazları kılınması. E, burası her milletin bir merkez kabul ettiği bir konuma geliyor. Aynı zamanda tabii ki e, toprak olarak, arsa olarak da Türkiye Cumhuriyeti Savunma Bakanlığı'na ait olduğu için insanlar da bir farklı bir yakınlık hissediyor. Vatan gibi görüyor.
Şu an Türkiye'deyim yani kardeş.
Tabii şu anda siz e, hükmen Türkiye'de olmuş sayılırsınız.
Tabii.
Tabii ki biz e, Her şeyiyle gurur duyuyoruz, seviniyoruz. Burada varlığı her Müslümanın, her insanın gelip görmesini gerektiğini söylüyoruz. E, çok ziyaretçi oluyor. Geçen e, açık kapı gününde üç Ekim'de e, Almanya'nın muhtelif yerlerinden insanlar sadece camiyi, mezarlığı, böyle bir tarihin var olduğunu görmek için gelen misafirlerimiz var. Çok da memnun olduklarını söylüyorlar. E, tabii bu bir değerdir bizim için. E, sadece altmış yıl, yetmiş yıllık bir e, işçi alışımı geçmişinden dolayı gelen Türkler veyahut Müslümanlar olmadığını, bin sekiz yüz altmış altıdan beri buraya Müslümanların var olduğunu, burada yaşadıklarını ve mezar taşlarında da okuyabileceğiniz gibi bin sekiz yüzlerde gömülenler var, bin dokuz yüzlerin başlarında gömülenler var. E, bu aynı zamanda bütün milletleri bir araya toplayan o anlayış, e, o anlayışın bir yansıtması olarak da bu mezarlık karşımıza çıkıyor. Farklı e, milletlere mensup olan insanlar da anma günleri de düzenliyorlar. E, işte farklı milletlere, çünkü önemli şahsiyetlerin de burada metfun olduğunu biliyoruz. E, böylece daha çok Şehitlik Camii mezarlıklarıyla ilgili tarihçesi çok derin. Arsa üzerinde tabii. E, ama cami olarak da çok faal bir cami. E, çok aktiviteye sahip olan, hafta içi rehberliklerimiz oluyor. Alman Almanca gruplarımız geliyor, okullar geliyor. Sonra seminerler yapılıyor. E, işte siz e, değerli insanlar gibi böyle ziyarete gelen e, insanlar oluyor. Onlara da biraz olsun anlatmaya gayret ediyoruz. E, her bir insanın, özellikle yabancı, Müslüman, Türk ne olursa olsun en azından böyle bir varlığın bulunması, haberdar olması, gelip ziyaret etmesini temenni ediyoruz. E, bu konuda da sizlere teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. E, e, ya kısacası tarihçesini böyle anlatabiliriz. İnşallah vaktiniz olursa şu anda bir nikah var ama kültür merkezini de inşallah gezersiniz. Caminin iç kısmını görmediyseniz görebilirsiniz. E, tabii ki çaylarınızı aldınız, o işi hallettiniz. E, evet. Var mı sormak istediğiniz bir şey var mı?
Ben şöyle dedim mi hocam?
Buyurun.
Berlin'deki ilk büyük, yani bu büyük cami, bundan başka büyük camiler var mı böyle büyük?
Başka camiler, büyük camiler var ama yani bu arsa üzerinde yapılan bu caminin yani tarihçesi olarak da e, burası tabii ki böyle e, üst düzey duruyor.
Yeni yapılmış.
Ziyaretçi bakımından da öyle.
Cami.